Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız bakalım, inşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. 24 Kasım'da astrolojide güç kullanmayı, atılganlığı, savaşmayı, savunmayı, stresli durumları, risk almayı sembolize eden, gücün ortaya koyduğunu sembolize eden Mars gezegeni burç değiştirerek artık Akrep Burcu'ndan çıkacak ve Yay Burcu'na geçiş yapacak arkadaşlar. 24 Kasım'a kadar Yay Burcu'nda kalacak. Şimdi aslında astrolojik anlamda Mars küçük kötücül olarak adlandırılır ve bu küçük kötücülün burç değiştirmiş olduğu dönemler hangi burca geçiyor ise o burcun temsil etmiş olduğu konularda bizi hangi streslerin beklediğini, hangi konularda harekete geçeceğimizi, hangi konularla ilgili zaman zaman kendimizi savunmamız gerektiğini bize anlatır. Bu yüzden Mars'ın ve burç değiştirmiş olduğu zamanlar ekstradan önem kazanır. Mesela işte son yaklaşık 45 gündür Akrep Burcu'ndaydı biliyorsunuz ki. Mesela şöyle bir dönüp baktığınızda Akrep'in temsil etmiş olduğu konularla ilgili hep bir gündemimiz vardı. İşte işin içerisine kara para girdi, işin içerisine karanlık insanlar girdi. İşte Akrep'in temsil etmiş olduğu konularla ilgili zaman zaman çok fazla böyle cinsellikle ilişkili böyle çok böyle konuyu duyduk gündem içerisinde. Örnek olarak hani bu şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi Yay burcuna geçiyor ve önce bireysel, ondan sonra dünya üzerinde neler olabilir birazcık bunlardan bahsedeceğim ama önce Yay burcu nedir? Şimdi Yay burcu aslında hoşgörüyle, iyimserlikle, işte değişken fikirlere sahip olmakla, anlık heveslerle, motivasyonla, dürüstlükle, inançlarla, felsefeyle, eğitimle, ama bu eğitim hem üniversite ve akademik düzeydeki aslında eğitimleri anlatır Yay burcu daha fazla. İşte hukuki konular girer yayın temsil etmiş olduğu konular içerisine. Spor girer, sportif faaliyetler girer aslında. Fanatizm girer gölge tarafıyla yayın olmuş olduğu alana. İnançlar, dini yerler, dini insanlar, dini konular girer yine Yay burcunun içerisine. Şimdi Mars buraya geçiyor. Peki neler olacak? Şimdi öncelikle bireysel anlamda arkadaşlar bir kere bu dönem bir parça böyle hoşgörülü davranmakta zorlanabileceğimiz, hatta zaman zaman bazen kendi inançlarımızı, kendi fikirlerimizi, kendi düşüncelerimizi daha fanatik bir yerden savunabileceğimiz bir sürece açıkçası işaret ediyor.
Ama diğer taraftan yay aslında her zaman ileride ne var acaba ya bir gidip baksak mı'nın burcudur aslında. Mars yaya geçtiği zaman aslında uzaklara gitmek ya da kendi sınırlarımızı ondan sonra aşmanın da gerçekleşeceği bir zamanı anlatır. Kendimizi aşabileceğimiz bir süreci anlatır aslında. Daha kolay risk alınır Mars'ın yay burcuna geçtiği zamanlar, çünkü en nihayetinde yay ateş elementi bir burç. Mars da ateş elementi burçları sever aslında. Bu risk almak, heyecan, adrenalin, o inisiyatif alma meselesinden keyif alır. Bu Mars yay sürecinde de oldukça rahat riskler alabileceğimizi gösteriyor. Ama bunun yanı sıra bazen bu riskleri alırken çok böyle plansız, programsız ya da bir strateji olmadan bunu gerçekleştirebiliriz. O yüzden buna dikkat etmemizde fayda var. Spora başlamak için, kendimizi geliştirmek, bedenimizi geliştirmek için çok iyi bir zamandır. Bilginiz olsun Mars yay dönemi. İşte bu dönem işte tam da 24 Kasım'dan sonra eğer istiyorsanız sizler de böyle güzel güzel tatlış tatlış ondan sonra yoga olur, pilates olur, işte böyle dın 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 koşu olur, ağırlık kaldırımı olur ya da başka herhangi bir spor dalı da olabilir. Şansınızı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki yay inançlarla alakalıdır. Mars yaydayken belli ki inançları çok koyu bir yerden savunulacak bir süreç bekliyor. İnanç dediğimiz vakit bunu sadece dini bir yerden düşünmeyin. İnanmakla, inandığımız konuları kanımızın son damlasına kadar savunacağımız bir süreci de aslında bize anlatıyor ister istemez. Hatta bu savunma döneminde bazen çok fazla fanatikçe bir savunma içerisine geçebiliriz. Ama bu da tabii birazcık can sıkıcı olabilirmiş gibi duruyor açıkçası. Bunun yanı sıra tabii ki burada sportif faaliyetlerle ilgili stresli durumlar ortaya çıkabilir. Ki zaten aslında biliyorsunuz ki bir para meselesi bir şey vardı. Haberin detaylarını bilmiyorum. Şimdi yalan olmasın ama Fatih Terim, para fonu, Arda bir şey böyle hani bir para meselesi var son iki gündür. Mesela bu konunun daha da fazla derinleşebileceğini ve başka noktalara gidebileceğini anlatıyor olabilir bu Mars'ın Yay burcuna geçişi özellikle. Hayatı çok fazla sorgulayacağımız bir süreçtir bu arkadaşlar. Neredeyim, ne yapıyorum, ne istiyorum ama bunun için bu sorgulamaları yaparken biraz da bir şey olabilir, yani memnuniyetsizlik ve biraz öfke, biraz stres yaratabilir bu sorgu bize. Tabii ki Mars Yay kontrolsüz bir enerjiyi bize anlatır ve gösterir. Konsantrasyon bozukluğunu anlatabilir. Hızlı ve seri bir şekilde harekete geçmeyi anlatır Mars'ın Yay burcundaki seyahati. Ama burada odaklanmak önemli. Çünkü yayda dağılabiliriz. Odaklandığımız zaman istediğimiz her şeyi elde edebiliriz. Eğitim için harekete geçebilirsiniz. Spor için harekete geçebilirsiniz. Ticaret için harekete geçebilirsiniz. Yurt dışı işleriniz için harekete geçebilirsiniz. İnançlarınızı savunmak için harekete geçebilirsiniz. Mars'ın Yay burcundaki seyahati boyunca.
Ama diğer taraftan dini, politik düşünceler, hukuksal konularla ilgili böyle çok böyle stresli gelişmeler de yaşanabilir bu süreç içerisinde. Mars Yay burcunda seyahat ederken ondan sonra dini yerler, dini kişiler, din ile özdeşleşmiş yerler, mekanlar, dünya üzerindeki bir takım böyle yerler. Burada stresli gelişmeler olabilir. Gergin durumlar meydana gelebilir. Bu Mars Yay süreci içerisinde bir takım böyle stres, kavga, saldırı gibi durumlar ortaya çıkabilirmiş gibi geliyor. Ama bir taraftan da böyle patavatsızlıkta dünya rekorları da kırabiliriz tabii ki Mars'ın Yay burcunda seyahat edeceği süreç içerisinde. Çok seyahat edebiliriz bu arada. Yurt dışına gitmek istiyorsunuzdur, gidin, gezin, ondan sonra yurt dışı ile ilgili araştırmalar yaparsınız. Bunun için iyi bir süreçtir Mars Yay süreci. Farklı kültürleri görmek, farklı yerleri keşfetmek için iyidir. Ama mesela bunların hepsini yaparken hep böyle şey düşünün. Ya stres ya. Hep böyle bir stres olacaktır bunların yanında. Hep bir eşantiyon olarak böyle stres gibi. Mesela Venüs olsa keyif keyif derim. Ama Mars olduğu için yanında böyle bir stres. İşte atıyorum uçak kaçar stres. Rötar yersin stres. Bavulun kaybolur stres. Otel rezervasyonuna ilgili sıkıntı çıkar stres. Yani stres çıkar açıkçası. Burada ister istemez. Sakarlıklara da lütfen dikkat edin. Çünkü popomuzla dünyaları devirebileceğimiz bir süreçtir Mars Yay süreci. Çünkü hakikaten çok böyle el, kol, bacak falan nereye koyduğumuzu çok böyle bilemediğimiz bir süreçtir aslında Mars Yay süreci. Aynı şekilde tabii ki üniversite, eğitim, akademik konularla ilgili biz harekete geçebiliriz ve bu konularda alınması gereken aksiyonlarımız varsa alabiliriz. Ama diğer taraftan mesela dünya üzerinde böyle çok can sıkıcı durumlar ortaya çıkabilir. İşte üniversite ve eğitim yerleriyle ilgili stresler, saldırılar, ateşle ilişkili konular ondan sonra ortaya çıkabilir. Ya da cinsellikle ilgili bir takım durumlar ortaya çıkabilir. Üniversite ve sonrası akademik bir durumlarla ilgili de olabilir. Burada size ne önerebilirim? Mesela kendinizi hukuksal anlamda zor duruma düşürecek her türlü hareketten uzak durmanızda fayda var bana sorarsınız bu yay süreci içerisinde. Yay en nihayetinde hukukla çok ilişkilidir, yasayla çok ilişkilidir. Çünkü kuralları getirir en nihayetinde. Mars yay sürecinde hukuksal anlamda atacağınız adımlar konusunda dikkatli olun. Kendinizi koruyun. Atacağınız her türlü adımda, konuda önemli durumlar için söylüyorum. Gerekli profesyonel desteği hukuksal anlamda alın sevgili arkadaşlar. Ama diğer taraftan da uluslararası hukukla ilişkili büyük krizler ve sorunlar elbette bu dönem çıkabilir. Bir durum uluslararası hukuku ilgilendiren bir konuya elbette ki dönüşebilir. Çok önemli davaların konuşulacağı bir süreç olabilir.
Ondan sonra ve biz ülkemizde de bu dönem özellikle anayasanın değişimiyle alakalı, anayasa ile ilgili çok fazla fikir, tartışma, konuşma, açıklama ifadeleri görebiliriz sevgili arkadaşlar. Bunun yanı sıra ithalat, ihracat işlerine girmek için iyi bir süreçtir, iyi bir zamandır. Bu konularda da harekete geçebilirsiniz. Yay özgürlük demektir. Özgürlük kazanmak için özellikle harekete geçilebilecek bir dönemi anlatır. İşte atıyorum ailenizle yaşıyorsunuzdur, artık tek başınıza yaşamak istiyorsunuzdur, özgür olmak istiyorsunuzdur mesela. Hani bunun için de mesela adım atabilirsiniz. Aslında yayda hareket özgürlüğü var. Yani kimse beni kısıtlamasın, ben özgürce hareket edeyim var burada. Buradaki özgürlük meselesi birazcık da özgür hareket etmekle ilgili durumları bize anlatır. Öfkenizi spora dönüştürün, bir fiziksel aktiviteye dönüştürün. Öfkeyi ve stresi böylelikle daha kolay yönetebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu dönem dini yerler, ibadetlerin yapılmış olduğu yerlerle ilgili dünyada işte bir takım problemler, kazalar, sıkıntılar oluşabilir. Uluslararası seyahat, havayolu şirketleriyle ilgili kazalar, güvenlik ihlalleri, teknik sorunlar özellikle bu dönem çok ortaya çıkabilir. Mars yeni bir yerler, yeni bir şeyler keşfetmekle ilgilidir. Belki böyle uzayla ilgili yeni şeyler keşfedilir. Bir gezegen olur, bir yaşam biçimi olur, bir durum olur. Hani böyle bir keşiflerin ondan sonra çok fazla yapılacağı bir süreçtir bu. Yay tabii ki yayıncılıkla da çok ilişkilidir sevgili arkadaşlar. Aranızda yayıncılıkla ilgili harekete geçmek isteyen, işte yayın evi kurmak istersin. Bir yayıncılıkla ilgili bir adım atmayı düşünüyorsundur. İşte bu dönemi çok rahat kullanabilirsin. Ama tabii ki basın, yayınla ilişkili konularda, basın yayın özgürlüğü, ifade özgürlüğü, sosyal medya gibi konularda da oldukça stresli ve gergin durumlarda olabilir 4 Ocak'a kadar sevgili arkadaşlar. Şimdi biraz da böyle Türkiye açısından baktığımız vakit bunu biraz farklı bir teknikte size anlatacağım. Hatta ufak da bir bilgi vereyim. Çok uzun bir video oldu. Ay kesin izlemeyeceksiniz. Neyse. Mars'ın Yay burcuna geçtiği an 24 Kasım'da saat 13.15'te geçecek ve Ankara'ya göre çıkartılan haritada Mars haritanın 9. evinde duruyor. Hal böyle olunca aslında ülkenin harekete geçeceği ve stresli konuların 9. ev konuları olduğunu gösteriyor. 9. ev nedir? Yasa ile ilişkilidir. Hukuksal konuları anlatır, yargıyı anlatır. 9. ev nedir? Uluslararası ilişkileri anlatır aslına bakarsanız. Bizim diğer ülkelerle kurduğumuz ondan sonra her türlü ticari ilişkiler de girer işin içerisine. Akademik konuları anlatır, yabancıları anlatır, yabancılarla ilişkiler anlatılır. Göç mevzusu, göçmenler belki olabilir.
Bizim hani ülkemize diğer ülkelerden gidip bizim ülkemizde yaşayan ondan sonra kişilerle ilişkili konular çok fazla gündeme gelebilir bu süreç içerisinde. Burada bizim diğer ülkelerle uluslararası alanda daha aktif, daha sert, daha cesur, daha iddialı hamleler içerisinde olacağımızı gösteriyor. Mars çünkü tam da 9. evde duruyor çünkü arkadaşlar. Bunun yanı sıra özellikle bu geçiş ülke açısından baktığım vakit geçer geçmez Satürn'e de bir kareyle geçecek. Mars-Satürn karesiyle birlikte bu geçiş gerçekleşiyor. O yüzden de belli ki hani burada bazı sınırlar, bazı engeller, bazı yeniden bir şeylerin düzenlenmesi için bir takım böyle adımların atılma ihtimalinin oldukça ondan sonra yüksek olduğunu gösteriyor. Mars tabii ki Türkiye'nin kendi haritasında 6. ev. 6. ev nedir derseniz eğer 6. ev sağlık çalışanlarını, sağlık sektörünü totalde bize anlatır. Askeri konuları anlatır. İşçileri anlatır. Çalışma Bakanlığı'nı anlatır. Sağlık sektörü dedik zaten. Özellikle Mars bu alanda seyahat edecek olması, özellikle sağlıkla ilgili yeni alınacak olan adımlar, yeni atılacak olan adımlar, belki de işte sağlık sektöründe yurt dışına giden doktorlar ve çalışanların Türkiye'ye geri dönmesi için belki bir takım güzellikler diyelim biz buna, yapılması yönünde belki bir takım adımlar atılabilir. Bu dönem özellikle işçiler, sendikalar, hizmet sektörü, çalışan kesim için daha fazla seslerini çıkartmak isteyecekleri bir dönem olabilir. Bu asgari ücretli olabilir, ekonomiyle ilgili bir takım meselelerle ilgili olabilir ya da sendikaların çok fazla açıklamalar yapacağı, sendikaların önem kazanacağı bir süreç olabilir bu Mars Yay süreci içerisinde. Biraz sağlıkla ilgili konularda dikkatli olmak gerekiyor. Ülkenin sağlık alanı tetikleniyor en nihayetinde Mars Yay ile birlikte. Hani demek ki bu dönem birazcık daha ülke içerisindeki mevsimlerin de getirmiş olduğu tabii ki. Hani biraz daha işte böyle griptir, gribal enfeksiyonlardır, onların bunların biraz daha sağlık konularının biraz da artabileceği bir süreç ondan sonra olabilirmiş gibi duruyor. Bilginiz olsun. Benden şimdilik bu kadar. Bu Mars Yay ile ilgili inşallah sizlerin hayatında daha böyle keyifli, güzel, tatlış gelişmeler olur sevgili arkadaşlar. Hedeflerinizi, kendinizi umarım aşacağınız koşullarla karşılaşırsınız.